Herkese merhaba. Çocukların neden büyük makineleri bu kadar sevdiğini hiç düşündünüz mü? Çünkü süperler. Hadi gelin bu makineleri birlikte öğrenelim. İnşaat makineleri dev süper kahramanlar gibidir. İnsanların yapamayacağı ağır işleri yaparlar. İlk olarak ekskavatör. Toprağı kazıp kaldırmak için kocaman bir kepçesi var. Sırada buldozer. Geniş bıçağıyla yollar ve binalar için zemini dümdüz yapar. Vinç, ağır şeyleri havaya kaldırır. Büyük inşaatlarda görebilirsiniz. Forklift, depolardaki eşyaları taşıyıp raflara yerleştirir. Küçük ama çok güçlü. Ve son olarak kamyon, taş, kum ve çimento gibi malzemeleri bir yerden başka bir yere taşır. Bu makineler sayesinde yollarımız, köprülerimiz, binalarımız ve parklarımız var. Ama unutmayın, çok güçlüler. Bu yüzden sadece eğitimli kişiler kullanabilir. Etrafınıza bakın. Belki bugün bir inşaat makinesi görürsünüz.